Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Valorant oynuyoruz ve oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım şöyle. Kaçırım inşallah tez bulur arkadaşlar. Bugün Valorant oynayacağız dediğim gibi. O zaman bu smoke hemen geleyim. Evet arkadaşlar buldu.
Selamünaleyküm.
Görüyorsunuz zaten. Hani gördünüz.
Selamun aleyküm.
Evet, ve takım güzel gibi dur bakalım arkadaşlar.
Aleykümselam.
Takım güzele benziyor. Omul alındıysa ben de Secik'ten bence olabilir. Dur bakayım. Sevinmemiş adam. Ben de Sage alayım bence. Hadi bakalım. Bence Sage mantıklı ya. Bekleyin bakalım da. Ya Sage diyelim boşver.
Bil ki ben hem kalkan hem
Ne mu?
Çünkü gözlüğümüz var.
kılıcım.
Smoke'umuz var. İki dentimiz var. Bence Sage mantıklı olur. Şu an çok iyi bir tam olduk diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir yazayım. Evet. Şimdi video çektiğimin haberi yok tabi de. Hadi bakalım başlıyoruz, inşallah tez bulur. Arkadaşlar bu da dedim hemen oyun başlasın geliyor. Evet dostlar geldi oyun. İlk seviyede evet değil mi? Başlıyor şimdi hadi bakalım. Oy öldü. Abi nerede?
Spike A'da düştü.
Ah be. Abi Reyna nereden çıktı ya? Bir kafama headshot yedim yok. Ama üf. Biz aldık yine öldük ya gidip. Tüh. Savaşalım hadi bakalım.
Shift lan shift.
Hemen öldürsün lan.
Spike yerleştirildi.
Ya dayı bir sus amına koyayım ya. Ne bağırıyorsun?
Hadi oğlum lan. 2 3 300 hadi lan. Sana 2 1 hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Bir kaldı hadi. Lan ölme. Allah'ım malı ya. Bir seyirci öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aferin helal.
Canı yok.
Bu sezon hadi alsın hadi. Çöz çöz çöz. Oh.
Helal kanka.
Dün bokuma karıştı ben şimdi ne kaybediyor diye ya.
Eyvallah.
Az kaldı. Bizim deli.
Uçuralım şunları.
Evet devam ki. Bir Spectre'la devam abi. Şimdi Spectre'ımızla başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle adamla bakayım. Alo? Alo?
Dolduruyorum.
Neyse tamam kapandı ya. Al. Nasıl Spectrum atıyorum. Çünkü değişeceğim diye. Oy, kırmızı var çok şöyle bir pasım dökeyim. Ha bakalım. Pasım nasıl? Güzel mi? Söndü ya. Üf, kim üfledi bu mumu? Bu mumu hangi terbiyesiz üfledi ya? Bu mumu hangi terbiyesiz üfledi kardeşim? Neyse bir daha bir tamam bakayım.
Burası.
Çalmadı.
A.
Yardım.
Burada ses var beyler gelin. Gelin öleceğiz. Gemi döndü lan.
B mi lan bunlar?
Hani amına koyayım?
Bomba attılar amına koyayım. Bu
Bence fake'ti.
Evet. Ama ben eski gitsem mi ya? Neyse dur bekle bekle.
B'de ses var mı?
He.
Şu an yok. Smoke geldi burası.
Sen de ses var.
Tamam.
Burada ses var çünkü.
O alınmıyor.
Ananı sikeyim.
Alınmıyor. Pardon.
Ya Cypher bir daha bağırsa.
Nasılsınız? Ah. O hayır ya. Reis nereden çıktı seyirciniz?
Spike yerleştirildi.
Adamlar B'ye gidiyor seyirci.
Mikrofon basmaya alışmışım, pardon arkadaşlar.
Reis adı ne işi var?
Abime bağırıyorum.
Anlamıyorum ben ya. Helal.
Ayakta kalan son oyun.
O adamlar B'ye gidiyor. Bizim Reis seyirci A'da geziyor ya. Tövbe estağfurullah. Aynen öyle öldük. Bravo, bravo. Mükemmel maç. Tebrik ederim.
Al amına koyayım bana da düştü ya.
Tamam da. Uf. Bayağı uzun sürecek anlaşılan. Gelin bakalım.
Kanka B B B B dönebilirler.
Bir bakayım ya. Robot gitti. Bu bakımıyor, ben mi? Şimdi
Neredeler?
Hayır. Oğlum da vez alamadık bak. 52 vurduk neyse.
Görüşürüz.
Döndürecek tamam olsun.
Of aman ne zaman çıkacaksın?
Ne yapacağım?
Elimde tabancayla ne zaman çıkacağım kanka?
Ha, pardon pardon görmedim kanka.
Dolduruyorum.
50 Gekko.
Hadi bakalım ayaklarımı yerleştirecekler bunlar oynayacaklar belli değil ama bence bunlar olmaz.
Spike yerleştirildi.
Aslında sokaklarında avantajı onlar da her türlü.
Adi ile. Almış.
4-2. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bak iyileştirdiler.
Alırsınız ya.
Bir şu anda ama 2 öne geçecekler gibi.
Geliyor.
Avantaj çünkü onlar da şu an. Baba. Götürdü en azından.
Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum yapma ya.
Fena.
Ultim hazır.
Aa.
3-2 kişi kalmıştı ne güzel.
Enti.
Tüh. Sen geçecekti şimdi ölecek Spectre.
Bu ne amına koyayım? Nereye koymuş?
Teçhizat lazım.
Vandal var mı lan?
Bende arkeyim var.
Fas koruyucu var.
Teçhizat lazım.
Takas.
Ne var sende onun?
Bende ha, onda has koruyucu varmış.
Fas koruyucu.
Aa. Takas mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çok güzel lan bu.
Hı.
A var.
Burası.
Hadi bakalım.
Geleyim mi?
Gel. Gel.
Oh, tamam
Bakıyorum B'yi.
Tamam gel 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 çabuk.
ya. Hayır. Yine aynı yerden çıktı ya. Ne öldük? Ne öldük? Belki ne ölüyor?
Düşman yerde.
Abicim kaç geçse oradan göreyim hadi bakalım.
Can lazım.
Spike A'da düştü.
Can verebilecek kimse yok.
Son duranlar var. Bak kendi
Bir düşman kaldı.
74 Sage 74 Sage.
sınır zaten 2, 3, 4 geç gibi.
O niye ulti at?
Evet arkadaşlar videonun da kısa sürmesi için böyle yaptım.
Adem bademe gitmiş.
Şu an 9.
Adem madem de badem gitmiş.
eldeyiz. Ve ben yine öldüm. Jett yine bizi sabot etmeye başladı.
Spike al kurmaya ne dersiniz?
Jett bizi trollemeye başladı son dakikalarda.
Bilmiyorum.
Adamlar 9-4'e getirdi o yüzden.
Adamlar Spike'ın başında pusuyor amına koyayım.
Yani takımda yine Jett trollemeye başladı.
Gitmeyek o zaman, boş verin.
İlk başta biraz güzel oynuyordu Jett ama sonra takımla kavgalar oldu.
Ben gidiyorum ya. Bay bay.
Tutuştular birbirlerine.
Ölürsem de götümüze kan aksınlar.
Şimdi Jett trollüyor. Herkese de küfürler falan saydı işte.
Merhaba.
Velesinden sahip falan öyle diyor. Bakalım inşallah güzel bir şey olur diyecektim ve Jett de görüyorsunuz ikisi de aynı yerden bombalayı yedi.
Ananı sikim, çifte combo yapıyorlar. Bak solu kutu lan Cypher.
Bizim ikisi de Cypher
Ayakta kalan son
Mal mısın amına koyayım?
benim böyle şey yapamıyor.
oyun.
Cypher benim diyor.
Cypher beni niye blokluyorsun kanka?
Ama hiçbir şey yapamadı görüyorsunuz Cypher'ı.
Son 30 saniye.
Böyle Cypher böyle zine orospu siki işinde konuşamıyor da amına koyayım malı.
Böyle Cypher görmedim ya. Saçma sapan oynuyor.
Oynamayı da bilmiyor.
Ghost'la ne yapacaksın ki?
Gir amına koyayım.
Bak.
Olur.
Oo, Cypher bu ne? Oh my god.
Vandal karşı tek.
Abi gerçekten Cypher nasıl main'sin ya?
Bizde bu iş.
Ver bana Spike'ı. Gidin dayı B'ye. Tamam bak beni deyin. Ben de oranı tak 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 gideceğim.
Ama yine de 14 kill'i var yani. Adama da bir şey demek istemiyorum. Adam bizi taşıyor en azından.
Kanka 2 kill var adamda.
Ama ben Cypher main'im demesi de saçmalık yani.
Oo, MVP sen yani MVP olmanla bir şeyi karşılaştırmıyoruz kanka. Biz senin oynamana bakıyoruz. MVP oldun ne oldun amına koyayım? Dünya birincisi mi oldun? Aptal orospu çocuğu seni. 70 alfa Cypher izlemiş amına koyayım. Konuşuyor burada yarram. Kuşufu. Beyler ben kuruyorum. Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.
Ama
Ha kurdun mu yarram?
Ama gelen yok ki.
Spike B'de düştü.
Jet hep aynısını yaptı abi.
Lan tek başıma giriyorum sadece. Aptal geri zekalı.
Jet.
Kur amına koyayım.
Girme o zaman
Al ben oynamıyorum.
Hep öldü abi.
yarram, bizimle gel.
Tamam ben base'iyim amına koyayım. Ne yapayım kardeşim? Yarrağımı ya.
Lan al. Hayır ya. Bir koy sesin dört bulmak da ne kardeşim. Jet valla
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal amına.
kavgacı. Kazık küfürleri yiyeceğiz.
Babam mal orospu çocuğu, sikerim ananı.
Haydi.
Allah.
Ben son jettir lan. Ama bakımdan iyi.
Oo.
Aa sen.
Hoşça kal.
Şu an sinirlendi böyle trayat oynuyor.
Hepsi orada.
Alırsın. Öyle. Adam tek kalmış ya. Ben nasıl dedim. Ben kime diyorum alırsın diye. Adam tek kalmış. Ah be.
Ne? Dönmüş mü?
Olsun ente.
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Burada kalacağım.
Spike burada.
Kafaya aldım bir tek atarsın. Ha ben değil şey misin ha?
Biri bunu alabilir mi?
Buradan yaş oldu. Bırak bırak. Bırak. Bir dakika. Bekle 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 bekle. Ha.
Biri bunu alabilir mi?
Al sana. Akal.
Teşekkürler.
Al buyur. Eyvallah. Devam edelim. Ben bulldog'a bir devam edeyim bulldogla. Adam yıldız beyaz istiyor, ben ne verdim, ne yapayım?
Ya lele, ya lila, mis kos kas kos, sikiyim. Hadi gir bakayım sayda.
A gelin
Tek üstüm
Koş oğlum.
amına.
ölsün. Bana ne anasını.
Ben burada izleyeceğim kardeşim, bana ne?
Jet bak bak nasıl konuşuyor Jet ya. Terbiyesiz abi Jet.
A'da biri var.
Valla terbiyesiz.
Ses verme be abicim.
İstediğin kadar konuş Jet.
Orada.
Biz övmeyiz.
Orada.
Arkadaşım var ya. Arabacının üstüne. Kaza mı? Sana da adam mı? Yok. Allah'ım ya abi meydan nereden çıktın sen ya? Daha demin oraya baktım yoktun, sonra meydan çıkıyor.
Böyle arkanız geliyor oğlum.
Terbiyesiz böyle. Adam oy. Arası baba şova başladı. Tek kaldı bir de. Jet baba bekliyor bak.
Gel buraya, gel buraya, gel. Rene gel, koş oğlum, koş. Koş, gel, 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 gel.
İşte atıldı.
Bir düşman kaldı.
Yarak var, şak var. Ayak var, şak var.
Vallahi kaçma. Her şey evet. Her şey.
Oo, yıldız bela.
Ayakta kalan son oyuncu.
En siyaladı.
Kafayı.
Spike A'da düştü.
Oo headshot.
İzleyin abinizi.
Oo headshot.
Cash flow gibi.
Üstü üstü adam. Neye bakıyorsun üstü adam?
Merhaba.
Adam üstü. Abi.
Tek Tabanca.
Abinin amına koyayım.
12-4. Son sayı geçti adamlar.
Ya konuşma yarram, benden önce ölmüşsün konuşuyor bile amına koydum malı.
Tebrik ederiz. Bizim tam yine iş bok yapamadı.
Siktir orospu çocuğu, arkada
Son sayı.
Altındasın.
pusuyorsun lan.
Hele beni yakalamayı bir denesin.
Altındasın, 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 altındasın.
VS gel lan orospu çocuğu, VS gel lan.
Yarram arkandakini vurmasaydım ölecektin. Aptal orospu evladı.
Gel VS gel gel.
Biraz da mücadele etseydik kardeşler ya.
Gel gel. Gel.
Gel lan gel, sikerim belanı ama dikkat et.
Gel lan gel gel. Anneni gördüğüm yerde video atacağım.
Sage var. Vandal.
Biri bunu alabilir
Orospu çocuğu yanımda olacak seni bir sikeyim.
Anneni gördüğüm yerde bir video çekeceğim.
Ama şey yok.
Annenin trafik lambalarına sokacağım. Orospu evladı konuşma sikerim seni baba.
Başı burada alalım mecbur adam.
Ya o ananı sikeceğim bekle sen.
Ben arka arka düşeceğim diye çok korkuyorum ya.
Konuş artık. Ya 16 yaşında konuşma seni de sikerim ananı.
Altında sıkıntı oluyor.
Aptal orospu evladı.
Adam var. Kuruyor mu?
Amına koydum böyle.
Evet. Risk almıyorum merak etme.
Ne oldu? İçeride baban yatıyor kalksın seni sikecek değil mi? Amına koydum çocuğu. Konuşamıyorsun değil mi? Aptal orospu evladı he? Konuşamıyorsun değil mi?
Aman tabi orada şey.
Lan orospu çocuğu.
Merak etme.
Evde tek başınasın diye konuşuyorsun lan.
Ben bana ya.
Ne diyorsun yarram?
Dolduruyorum. Av başladı.
Ya oli ya beleşlik. Ya i
Dolduruyorum.
Hayır yok.
ananın amına koyayım.
İçerideyim. Yok.
Burası.
Orada adamlar da gelmiyor.
Yan yana geçen geceler.
Hayır ya. Yemek ye yemek ye değil ya. Bak bakayım.
Of Reyna çok iyi kuruyorsun, spike kuruyorsun he maşallah.
Aa dördük.
Annenle oynuyorum ben seni orospunun çocuğu.
Yine dördük ya. Oğlum oynuyor bak jet hiçbir şey yapmıyor bak. Jet'e bak.
Kıdır kıdır kıdır. Kıdırma lan, kıdırma lan, kıdırma lan,
Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey.
Eğlenme sırası bende.
Hayır bekle bana ya.
Tamam oğlum, sakin ol,
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen nasıl bir jetsin ya?
sakin ol, sakin ol.
Sen nasıl bir torsun ya?
Mazlum sakin ol.
Son 30 saniye.
Sakin ol.
Spike yerinde.
Tamam benim babam.
Bizim bir de bir buraya bak yukarı koydu diye. Mutfaktan gidin diye şimdi bak iyice.
Oo.
İnfoyu verdi.
Yukarı kurdu.
İnfo verdi.
Bayağı iyi info ya.
Mermi mi yaptın ya? Mutfaktan gelin demiş. Ya şerefsiz misin nesin kardeş?
Mutfaktan gidin. Merhaba.
Zaten iniyorsun. Yukarıdan gidecek adamlar.
Canavar geliyor.
Niye söylüyorsun ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Ay gelme be. Aa, gelme. Emoç.
Bir düşman kaldı.
Böyle aldı.
Tek tabanca.
Öldü daha.
Of of sikiyorum çomaltıyorum
Basit.
Sonunda oynamaya başladı bizim Jet.
sikiyorum çomaltıyorum. Of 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 of.
Açık da olsa.
Fırtına gibiydin Jet.
Biz adamlar vermişiz ki silah.
Alayım ben Spike'ı.
Biz tabi BB adamlar vermiş bizim silah.
Taşımayı da bilmiyoruz.
İkisini de 1900 alıyor.
Reyna bak ananı bile taşırım yani. Ananı bile taşırım yani bak.
Tabi valla vereceğim de kal.
Biri bunu alabilir mi?
Sağda da kaptırır ki ya. Yani adamla kaptırmasın iyi olacak. Adamlar bizi bızı bizi kill sanmıyor ya. Kafamıza tek göz hep adamlar. Söyledikçe.
Öyle. Konuşamıyor.
Kardeşim ben her zaman iyiyim.
Yine mi ya? Bu bombayı tuttum ben reis.
Sen ne sanıyorsun? Siktir lan.
Valla kafana bomba patlatacağım böyle.
Siktir.
Hasar veririz, ben de iyi olur. Seni karı kısacağım ya.
Çem var. Evet git geber hadi.
Bize mal mal konuşup dursun.
Hadi oğlum hadi. De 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 manula bego amına kondo kalla
Hadi lo, devam edelim. Şimdi Omen sen böl, ben gene arkandan.
Öl bakayım Cypher.
Sen.
Evet hadi Cypher hadi öl hadi öl oğlum.
Öyle yok ben bir şey çıkayım. Hiç hakkını vermemiş Allah.
Hadi ölün be oğluşlarım.
Ben buradan birileri.
Öl be ya. Cypher öl.
Yok ya.
Cypher geber. Aha Reyna Treha.
Nasıl olan bu da? Al. Al. Kafanı yedin mi? At boynu. Gene ödenmez.
Reyna Treha. Gaz var dostlarım.
Sonunda aldım yine ya.
Bir düşman kaldı.
Yine bir başkasını öldü. Oğlum baba bomba sakın la. Bomba oğlum la.
Benden daha iyisi dengim bile yok.
Spike'ı yerleştir.
O yapla seyirci öldürmeye gidiyorlar. Biriniz öleceksiniz veriniz.
Merhaba.
Bir
Ya ule ya meleşek.
Vandala bak arkadaşlar. Benim vandal rengim olur.
Reyna sen benim yaprağımsın ananı sikerim.
Adımı desem bile yapmadım. Sonuçta kaldı vandal oynuyor. Neyse böyle oynayacağız.
Cypher'ın annesi babası yok. Cypher yetim bir orospu evladı. Çöpten alın kendisi.
Teçhizat lazım.
Ha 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 ha.
Teçhizat lazım.
Yetim orospu evladı. Ha. Yetim bir orospu evladısın.
Herkes sinirlendi abi. Herkes sinirlendi. Şimdi kavgalar başlayacak.
Kudurtuyor gerizekalı ya. Of.
Tam da şu an kan akıtacaklar gibi.
Elon'da ananı bile sikiyorum yani.
Dur bakalım.
Ne lan bronzdan çıkamıyorum he? Bronzdan çıkamıyorum değil mi?
Zaten adamdan son sırada 6'ya getirdik de biz bundan sonra bence kaybederiz.
Bronzdan çıkamıyorsun değil mi? He? He? Bronzdan çıkamıyor değil mi lan? He? Bronzdan çıkamıyor. Konuşuyor burada. Heh.
Ya bence başa gene 200 verecek.
Yarak var, taşak var.
Sen öbür tarafa git ha.
Lapis kamana konuş.
Yani akılını aldı.
Happy.
Bravo yine. Hızlı aldı bir de kendini.
Aa! Aa! Anladım.
Sabır sabır sabır. Sabır.
Spike B'de düştü.
Bir bakayım tamam.
İyileşti. Bir düşman kaldı.
Geç. Onlar da alamıyor.
Yeah, Reyna'nın annesi fallik.
Siz aldın babaş.
Sikiyorum her zaman. Sikiyorum fallik.
Öldürdüler.
Yeah.
Ana 2-7 geçmiş. Nasıl olmuş? Süper şey. Ülkede ne ara geçirdik biz seni?
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Spike burada.
Bakalım 2'ye 8 olacak mı?
Tamam başlıyoruz. Çövebilir miyiz ki ya? Ben zannetmiyorum ama tam kavga tutmaya başladı.
B'de düşman görüldü.
Çövebiliriz de hiç ihtimal vermiyorum. Hiç ihtimal vermiyorum.
Dolduruyorum.
Abi ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Can kalmadı can. Ne yapıyorsun sen?
Spike ortada düştü.
Can kalmadı reis. Destek edin.
Mid'de OP ile bakıyor.
Bariyer kuruldu.
Bir gösterme beyler.
Can kalmadı.
Spike bende.
Aşağı Allah versin.
Orospu altındasın.
Sonra da separtayız.
Çocuğu altındasın.
Ama canım yok. Canım yok. Gitme sen böylece.
Tamam da.
Oğlum can yok can.
Dayı sayda kursanız A'yı.
Aa gidin kurun amına koyayım hadi.
Usta.
Kolum yok.
Ama dikkat edin, Gekko OP ile bakıyor.
Rahatsızım. Ya Cyber dikkatli ol.
A'dadır yüksek ihtimalle.
Lafı söylersin yapacaklar.
Gir abi gir gir gir.
Sağ sol.
Double pick, double pick. Ses verme.
Sağ sol. Al
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Hayır ya.
Spike A'da düştü.
Takılıyor. Ancak akıllı zaten. Ancak akıllı öylece.
Spike'ı aldım.
O da bilen değil mi?
Son 30 saniye.
Abi bak. Bildiğim dünyada şöyle öyle bak. Manyak.
Yetişmez.
Ha sende mi pasaport? Şurada lan.
Yetişir bu arada.
Gekko geliyor arkadan. Geldi.
Son 10 saniye.
Geldi gel.
Spike yerinde.
Demiştim.
Bana tek gelsin böyle.
Orospu çocuğu altındasın.
Maalesef kaybettik arkadaşlar. Bugünün kadrosu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Maalesef kaybettik.
Anayın amına sikerim.
Gekko sağ olsun.
Böyle altındasın işte orospu çocuğu.
Jet sağ olsun. Troller, Kudret'e bir kaldılar.
Böyle sikerler seni işte.
Yeni bir videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kalın sağlıcakla.
Siktir git şimdi evine.
Savunucular kazandı.